Merhabalar arkadaşlar, Skyrim'e hoş geldiniz. Bölüm arasında baktım. Burak'ın e, kitapları bitmiyor. Tekrarlanabilir görevmiş. Bu Sheldon'un sezgileri için yirmi dört saat beklemek gerekiyormuş. Gidip, gidip gelmemiz yirmi dört saatten kısa sürdü herhalde Solstheim'a geçen bölümde. O yüzden hala çözmemişti. Şimdi tekrar bir soralım. Tercüme edebildiyse görevi tamamlayalım.
Archmage or not, my rules about books still stand.
Peki, Sheldon'un çalışmasının tercümesinde bir gelişme var mı?
We were able to figure out the last text you brought in. I thought the least I could do is pass the knowledge along.
Validor'un sezgileri nerededir? Nepo'nun journal'ı. Madanak. Bu da önceki bölümlerden kalmış, okumamışız. Az önce üç tane kitap vermedim bu bize.
All right then.
Bir şeyler bug'a giriyor herhalde. Sheldon'un sezgileriyle ilgili kitap üstümüze düşmedi. Görev tamamlandı mı? Görev tamamlanmış. Kışsar'a gelmişken burada bir görev var. Bir evin tamiri.
I've been looking for you. Got something I'm supposed to deliver. Your hands only. Let's see here. I have a letter here for you. Looks like that's it. Got to go.
Muluş. Bu sefer bu gelmiş. Ragnar, onu öldürdüğünü biliyorum. Endişelenme, kimseye anlatmayacağım. Aslında sana teşekkür etmek isterim. Zaten özlenecek biri değildi. Kimi öldürdüm? Muluş, Groş, Şugur. Şugurs. Kimden bahsediyor acaba?
Come on in. Let me know if you need anything, or take a seat by the fire and I'll send someone over.
Şimdi burada odalardan birinde bir kitap bulmamız gerekiyor. Seek Ancient Artifacts. Okuyalım. İngilizce çevirmeye uğraşmayacağım. Eğer merak ediyorsanız durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Simultane çevirim pek de iyi değil. Bizim peşimizden gelmiyormuş. Şu mağarayı bulmamız gerekiyor herhalde.
Is someone there?
Is someone there? Over here!
Nchuanthumz imalathanesine gir. Nereden giriyoruz? Bu tarafta mıdır?
İmalathanede neyi keşfetmemiz gerekiyor acaba? Dwemer çarkı, alternatörü ve Dwemer yağı. Bir tane de denetçi küresi. E, çarklar tamam değil mi? Yağ da bir tane istiyordu herhalde. Actuator'ı da bir tane montaj hattı yapıları. Araştırmama göre Duramak'ın robotları yaşam alanlarını temizleyip organize etmek için üretilmiş. Kolorjik yaratıcı ama dağınıkmış. Kumandan ve küre montaj hatları tamir edilemeyecek kadar hasar görse de robot örümcek aynı işi yapabilmek, yapabilecek kapasitede. Sadece biraz daha yavaş çalışıyor o kadar. Montaj hattına gerekli olan enerji aktüatöre dinamo koyulduktan sonra çalıştırılabilir. Yapım işlemi tamamlandıktan sonra evin içindeki kolları kullanarak robotu aktifleştirebilirim. Böylece evi onarabilirim. Hesaplarıma göre her bir bölümü tamir etmek için bir günden fazla sürmese gerek. Şimdi ne yapacağız? Her şeyi topladık. Üç tane aktüatör lazımmış. İkincisi burada.
Bir de bunun üstündeymiş. Küre dur. Gerekli tadilat parçalarını teslim edelim. Şunların hepsini topla. Şimdi burayı tamir mi edecek bu? Kumandan dim-, dinamo çekirdeği. Diğer odada bir tane kumandan görmüştüm sanki. Bunun dinamo çekirdeği duruyor mudur? Duruyor. Evi temizlemek için tamirci örümceği çağır. Peki. Tadilatın bitmesi için yirmi dört saat bekleyelim. Her tarafı tamir etti.
Bir odayı daha tamir etmesi gerekiyor herhalde. İbadethane ve imalathane. Bir evimiz daha oldu arkadaşlar. Nchuanthumz. Buz kökü mağarasından erişebileceğimiz daha kısa bir yol yok mudur? Bütün görev bitmiş. Kullanmayacağımız bir evimiz daha oldu. Şimdi bir şey merak ettim. Bir Akça'ya gidelim.
Ailemiz burada değildi. En son başkalaşım kasacağım diye Vadi Kent'e taşımıştım herhalde.
Hello, my love. Back from some adventure, I bet. Yes, my love?
Evet.
What do you need?
Ticaret karavanlarından mı bahsetmiştin?
Yeah, these Khajiit make a living traveling the roads and selling their wares. It's got to be tough. Skyrim's a hard enough land when you've got a roof over your head. Worst thing is, nobody wants them in the cities. Nobody trusts them.
Neden?
Reputation, mostly. A lot of Khajiit turn to smuggling and thievery to get by. A few bad apples spoil the bunch. You know how it is.
Rusya ne yapıyor?
Just fine, love. The weather here is wonderful. Perfect for playing outdoors.
Bu Khajiitler hakkında başka ne biliyorsun?
About the same as everyone else. They're the catfolk of Elsweyr. Great warriors, good traders. Way I hear it, Elsweyr ain't nothing like Skyrim. It's got tropical forests and dusty badlands. It sounds awful.
Bu muhabbetleri daha önce de yaptık diye hatırlıyorum ama neyse, dükkan hiç para getirdi mi?
We have a cozy little profit. Here, this is your share, love.
on iki bin sekiz yüz yüz yirmi sekiz gün mü olmuş uğramayalı? İyi, bizi boşamıyor. <laughs> Başka bir yere taşınmamızı istiyorum desem.
Oh? Where?
Görkemli kule. Issız kentteki evim. Evet, en son buraya göndereceğim de. Nadide Köşk. Tundra Çiftliği, Gölge Hayat, Kutsi Mekanı, Nchuanthumz. Buraya gönderebiliyormuşum.
I'll get everything ready and meet you there.
Bakalım orada mutlu olacak mı?
You're home.
Goodbye, my love.
Wanna play a game?
Ha, şimdi değil.
Aw.
Yatağına dön demeliydim.
Hello, my love. Back from some adventure, I bet.
Bu saatte ne işin var ayakta? Sabahın dördü. Oyun oynayalım diyor.
Evet, buraya taşınmışlar. Solda.
Hello, my love. Back from some adventure, I bet.
Hı hı. Lucia ne yapıyor?
Fine, love. I think the fresh air does wonders for all of us. And this house, it's just perfect.
Emin misin? Dağın başındayız ya. Arkadaşı yok, hiç kimsesi yok.
Fine, love. I think the fresh air does wonders for all of us. And this house, it's just perfect.
Neyse, başka bir yere taşının siz.
Oh? Where?
Burada dağın başında kalmayın. Issız kent yaşayabileceğiniz en iyi ev.
I'll get everything ready and meet you there. Goodbye, my love.
Hearthfire D L C'sinden yapabileceğimiz iki tane daha ev var. Ama bir tanesini her şeyiyle yaptığımız için ikinciyi de yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. İkinciyi, hatta üçüncüyü. İki tane daha ev yapmanın gereksiz olduğunu düşünüyorum. Siz yine yorumlarda belirtin. Yapmışken her şey olsun mu? O iksire nasıl gidiyorduk? Evet, buradan gidebiliyorduk. Can iksiri. Bir dakika. Derven'in
Please, take pity on an old madman.
neye ihtiyacım var?
Oh, thank you.
Bir dakika ya.
Divines bless your kind heart.
Neye ihtiyacım var?
My master has abandoned me, abandoned his people, and nothing I say can change his mind. Now he refuses to even see me. He says I interrupt his vacation. It's been so many years. Won't you please help?
Efendini nasıl bulabilirim?
Last I saw him, he was visiting a friend in the Blue Palace. But no one as mundane as the Jarl. No, no, such people are below him. No, he went into the forbidden wing of the palace to speak with an old friend. Said it had been ages since they had last had tea. Oh, and you'll need the hip bone. It's very important. No entering Pelagius's wing without that.
Kalça kemiği mi? Onu neden geri istiyorsun?
Without his guidance, our homeland is falling apart. North wages war against South. The holy flame flickers and dies. We need his return. Oh, but I'm sure he'll repay you when he comes to his senses. His favor is a powerful, powerful thing, and so very worth any inconveniences.
Senin efendin kim?
He is a great man, but one rarely praised. He rules twin empires that span the length and breadth of our minds. All know him, but few can name him. But he has forbidden me from saying his name. He says it distracts him, and woe to those who draw his ire. But you will know him when you see him. He's the one who made me like this.
Efendinin adı Sheogorath olmasın? Efendini nasıl bulabilirim?
He stays in the Pelagius wing of the Blue Palace. The doors are locked, and only Falk Firebeard can grant entry. But I hear the maids, Una and Erdi, know how to enter it for cleaning. Surely they could help for such an important matter.
Peki.
Until next time.
Evimize bir uğrayalım. Ysolda ile Lucia yerleşmiş olmalı.
Yes, my love? What do you need?
Lucia ne yapıyor?
Very well, love. This is a beautiful house, and Solitude is so safe, so diverse. It's a wonderful place to raise a child.
Peki.
Goodbye, my love.
Burada artık mutlu, mesut yaşarsınız. Bir çocuk daha evlat edinebiliyoruz. Hatta burada çeşitli görevlerde miydi? Evlat edinme ile ilgili konuşmamız gereken birisi vardı. Konuşmadığımdan eminim. Görevler kendi kendine yok mu oluyor? Neyse. Ona da bölüm arasında bir bakarız. Bu Sheogorath görevini de bir sonraki bölümde yaparız arkadaşlar. Burada bir mola verelim. Buraya kadar izlediğiniz, takip ettiğiniz için teşekkürler. Eğer hala abone olmadıysanız abone olmayı, zili aktifleştirmeyi, videoyu beğendiyseniz beğendim butonuna tıklayıp paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.